Rüyada şekilli bulut görmek hikmetli ve asil insanlardan olacağına, düşmanlarını alt edeceğine, bazı ortak işlere gireceğine, bol kazanç elde edileceğine, küslerin yakın bir zaman içinde barışacaklarına, fakirlerin güleceğine, örnek insan olacağına rivayet etmektedir. Rüyanın verdiği mesaja göre rüya sahibi kimsenin kendisini her yönden donanımlı kılacağına, yolunda azimle ilerleyecek olan kişinin her zaman inandığı gibi yaşayacağına, işlerinin çok açılacağına, şansının ve kısmetlerinin bol olacağına, teorik düşüncelerini uygulama fırsatı elde edeceğine, hayatı neredeyse baştan aşağı değiştirecek bir konuda uzun uzun düşünerek karar verileceğine delalet etmektedir. Rüyada aslan şeklinde bulut görmek yarıda kalan işlerini tamamlayacağına, kaçan bazı büyük fırsatların telafi edileceğine, tüm sorunların ardından yeteneğe bağlı olarak bazı projeler gerçekleştirileceğine, kimden akıl soracağına karar verip kötüye giden durumunu tersine çevireceğine, uzun zamandan beri devam eden sorunların çözüm bulacağına, kötülerin ve kıskançlık besleyen kişilerin haneden uzaklaştırılacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre rüyayı görenin üzüntülerinin yerini mutluluğa bırakacağına, ilim irfan konularında sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışacağına, yakınları sayesinde içine düştüğü ruhsal çöküntüyü atlatmayı başaracağına, çok büyük atılımlar gerçekleştirileceğine, uzun zamandan beri beklenen bir haberin yakın bir zamanda alınacağına ve bu sayede çok daha düzgün ve yükselen bir performans gösterileceğine, kıskanç birisini haneden uzaklaştıracağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada at şeklinde bulut görmek deniz aşırı işler yapılacağına, çıkarılan dedikoduların ve söylenen yalanların sonunun getirileceğine, sağlığının yerine geleceğine, yanında çalışan insanlara ekmek yedireceğine, istediği her şeyi elde edebileceğine, aşk hayatının çok hayırlı bir kısmet ile şenleneceğine ve huzur bulacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya ilmine göre rüya sahibinin birçok iyi insanla tanışıp çok iyi işlere imza atacağına, eline geçen fırsatlarla çok iyi işler çıkartacağına ve çok daha iyi zamanlar geçireceğine, büyük bir sevinç duyacağı bir haber alacağına, sıkıntıdan kurtulmak için ettiği duaların kabul olacağına, hayır vereceğine, sahip olunan mal varlıklarına yenilerinin ekleneceğine, kendini çok huzurlu, mutlu ve keyifli hissedeceğine rivayet eder. Rüyada balık şeklinde bulut görmek çocuklarına sanat öğreteceğine, alim kimselerden feyz alacağına, yapılan bir hatanın düzeltileceğine, sıcakkanlı bir kişi olunacağına, her işini sorunsuz şekilde yani kolaylıkla halledeceğine, zarar verebilecek kişilerin uygun bir dille hayattan uzaklaştırılacağına ve aile hayatına huzur getirileceğine, sıkıntıların ve sorunların sona ereceğine işaret ettiği söylenir. Rüyada bebek şeklinde bulut görmek sorunlarının kısa bir zaman içinde sona ereceğine, fırsatların çok iyi bir şekilde kullanılacağına, mevki kazanacağına, ne kadar çabalansa da olayların kendiliğinden düzene girip iyileşeceğine, kendisini çekemeyen ve işlerinin önüne sürekli bir engel çıkaran kişileri yenilgiye uğratacağına, karşısında esas duruşa geçilecek kadar itibar kazanacağına ve zaferler elde edeceğine inanılır.
Rüyada ev şeklinde bulut görmek hasreti çekilen bir kişiye kavuşulacağına, ortaya koyacağı çalışmalardan eline geçecek kazançlar sayesinde epey rahat edeceğine, kişi bekarsa karşısına çıkan yeni bir kısmetle dünya evine gireceğine, çok büyük bir ferahlama ve rahatlık yaşayacağına, yeni başlangıçların yapılacağına, hayatında yeni başlangıçlar yapacağına alamettir.